Şimdi hepimiz kimin aday olacağını öğrenmek istiyoruz. Ve bunun için de sözü Sercan'a vereceğim. Sercan bize haftanın ikinci adayını söyleyecek. Dün de söylediğim gibi sebebini açıklarken şu anda bütün gecenin konusu bu olduğu için tam anlamıyla bilgi sahibi olmak istiyoruz. Bize net bir şekilde önce sebebini sonra da kimi gitme adayı gösterdiğini açıklayabilirsin. Söz sende.
Şimdi Evrim oldu abi ilk aday. Ee, Evrim'e göre birini çıkarmak gerekiyor. Bu tabii bir strateji olur ya da ne bileyim başka bir şey olur. Ee, ama ben olayın ee, farklı yerinden bakıp Evrim kimlerle anlaşamadı bu zamana kadar, kimlerle sorun yaşadı, kim sevmiyor, kim seviliyor vesaire. Hepsini böyle bir anda toparlayıp ee, ve kampta sürekli bir tartışma yaşadığı, tatlı atışma yaşadığı vesaire bir sürü şeyler yaşandı. Bu sefer de S M S'te atışma olsun diye Nisa'yı söylüyorum.
S M S'lerle atışma.
Umurunda değil.
Sıfır.
Fark ettim onu.
Biliyordum zaten.
Evet, Nisa ikinci gitme adayı oldu Survivor iki bin yirmide bu hafta. Ve şimdi sözü ona veriyorum. Nisa, neler söyleyeceksin?
<laughs> Öncelikle bu sekizin arasında ilk defa yani tek potaya girmeyen ve adı söylemeyen, çıkmayan kişi bendim. Yani bu dört buçuk aydan sonra bugüne ilk defa geldiyse <laughs> çok mutlu oldum aslında potaya girmek için. Ee, Sercan'dan e, benim ismimi e, yani söyleyeceğini biliyordum, tahmin ediyordum. Yani ilk fırsatta beni söyleyeceğini biliyordum. Belki de bir intikam diye mi havada var diye düşünüyorum. Ee, ama Evrim'de e, bu potaya girdiğim için mutluyum. Ee, çok güzel bir, dediği gibi e, <laughs> S M S atışması olur. Kapışma olur. Ee, hak eden kazansın, hak eden gitsin. Hayırlısı olsun.
Ama sen şimdi tabii intikam mı deyince bir soru daha sormam gerekiyor. Ee, o da şu, neyin intikamı?
Acun Bey.
Peki. Cevap vermek zorunda değilsin. Ve Evrim'e döneceğim şimdi. Evrim, şimdi senle beraber çıkan ikinci isim Nisa oldu. Senden de kısa bir yorum istiyorum.
Ee, Survivor'ın başından beri potaya girmekten korkmadım. Çekindiğim günler oldu ama çok zor potaların içinden de çıkan bir kadın yarışmacıyım. Ee, Yunus Emre ile Ardahan'ı e, eleyebilme imkanım oldu. İkisi de çok iyi yarışmacıydı, çok iyi potansiyelleri vardı. Ee, ben hani potaya girmekten ya da elenmekten korksaydım, e, yani şu an burada olmazdım. Potaya girmekmiş, elenmekmiş, Survivor'a veda etmekmiş. Hani ne korkutabilir ki beni? Nisa olmasın, Cemalcan'la gireyim ben potaya, Barış'la gireyim potaya, Berkan'la gireyim potaya, Sercan'la, Elif'le, Yasin'le. Ne kadar korkutucu olabilir ki?
Evet, adaylarımız belli oldu. Bu durumda birinci aday Evrim, ikinci aday Nisa oldu. Üçüncü adayı bekliyoruz. Yarın ortaya çıkacak kim olduğu ve inanın heyecanla bekleyeceğim. İki adayımız var ve üçüncü kim olacak? Bu sorunun cevabı yarın verilecek. Öncelikle hepinize gönülden başarılar diliyorum. Yarını heyecanla bekleyeceğim. Ve yarın akşam konseyde birlikte olacağız. Bugünkü mücadeleden ötürü hepinize teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum. Şimdi kampınıza gidebilirsiniz.